on yedi Mart iki bin yirmi üç Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Hepinize öncelikle güzel hafta sonları diliyorum. Ee, introda söyleyecek bir şeyim yok. Ben hemen Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de like'larınızı hemen bir atıverin arkadaşlar. Hadi bakalım. Ali Mahir Başarır ilk kez Tele bir'de açıkladı. otuza yakın bürokratın sahte diplomalı olduğunu tespit ettik. Güzel. <laughs> Güzel. otuz diplomalı, şey otuz, otuza yakın bürokratın sahte diplomalı olduğunu tespit etmişler. İşte bunlar hep işte yukarıdan geliyor biliyorsunuz. En yukarıdakinin diploması yok. Diplomanın olmaması normal hale geliyor. Diplomanın olmaması normal olunca sadece artık liyakat artık bir kenara atılıyor ve ardından e, A K P'li olmak. Yani onlar için liyakat A K P'li olmak. A K P'li olunca diploman olmasa da, diploman sahte olsa da sanki diploman varmış gibi bir muamele görüyorsun. Ee, vardır. Zaten diplomaları olsa da parayla filan satın almışlardır. Olabilir. Diploması da olabilir. Ki öyle adamlar da var. Gerçekten de diplomaları var. Ama yalaka adamlar. Karaktersiz, ahlaksız adamlar. Kişiliğini satmış adamlar. O kadar e, ne bileyim mesela e, İbrahim Kalın. İbrahim Kalın bence yani bilgili bir adam. Bak İngilizcesi falan güzel o adamın. Bilgili bir adam ama karaktersiz bir adam. Çünkü ruhunu, kişiliğini satmış. Yani o kadar <laughs> şey olurken sen öyle bir tarafta olman, yani senin ilmine yazık gibi örnek diyorum. Onun gibi işte başında profesör, doktor bilmem ne olan bir sürü adam var. Aralarında bir Tarım Bakan Yardımcısı ve OPTİMAR Araştırma sahibi Hilmi Daşdemir var. YÖK de tespit etmiş, geçersizdir demiş ama hala adamlar görevlerinde. Çünkü ülkede hukuk yok. Kim onu oradan alacak yani? Bu neymiş ya? Ha şu, <laughs> ya bu çok enteresan bir adam bu ya. Soner Yalçın. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun anlayışı hakim herkeste. E zaten herkeste hakim olması gereken anlayış o. Onun olması gerekiyor. Erdoğan gitsin de onu demek lazım. Çünkü ülkenin başındaki en büyük bela Erdoğan. Erdoğan'dan sonra oluşabilecek tüm belalar tali belalar olacak. Onun kadar önemli olmayacak. En azından ülke nefes alacak. Yani ben C H P, İYİ Parti gelecekler, ülkeyi çok iyi yönetecekler gibi bir inanca sahip değilim. Ama ülke en azından nefes alacak. Yani bu zorbalıktan kurtulacak. İnsanlar evlerinden çıkacaklar ya. Oh ya. Hani biraz normal, biraz normallik, biraz oksijen.
Şimdi bu adam bunu biliyor. Bunları sorsan işte bunlar çok acılar yaşadılar. Bildiğiniz gibi değil, böyle mahkeme mahkeme süründüler. Oda T V, Gaz Odası T V zaten hükümeti eleştirdiğini hiçbir zaman göremezsiniz yani. Adamlar işte Oda T V özel, devletin sinir uçları altılı masayı kötü yakaladı. Sen altılı masa taraftarı yani muhalifsin ama altılı masaya çakıyorsun. Hiç böyle A K P'ye çaktığını görmüyoruz. Oda T V'nin başka haberi, Selçuk Bayraktar deprem bölgelerini ziyaret etmeye devam ediyor. Bayraktar'a sevgi seli. Allah Allah, çok sempatik. Ahmet Hakan aslında ne dedi? Ahmet Hakan'ı savunacak duruma bile geliyor adamlar. Oda T V, bakın bunlara sorsan bunlar bu süreçte çok acılar falan çektiler. Acayip muhalefetler bunlar falan dersin ya, öyle değil. İşte bu da çıkmış Soner Yalçın'da erdoğan gitsin de ne olursa olsun anlayışı hakim herkeste. Bunu Arap Baharı'nın Mısır versiyonuna benzetiyorum. Ne olursa olsun Hüsnü Mübarek gitsin denildi. Ya sonra? E o zaman insan gibi gitsin. Yani eğer öyle olmayacaksa insan gibi gitsin. Yani Hüsnü Mübarek terk etmediği için, normal bir şekilde gitmek istemediği için zaten o olaylar oldu. Yani milletin sesine kulak versin, milletin homurdanmasına demek ki bir memnuniyetsizlik var. Gitsin de ne olursa olsun. Evet gitsin, defolsun gitsin. Hatta cehennemin dibine gitsin. Yani ondan daha önemli bir bela yok çünkü o ülkenin başında. Ondan sonra gelebilecek bir bela dahi olsa şu yaşadığımız dünya şartlarında onun kadar büyük bir bela olamaz. Yani bu adamlar her defasında camileri işte C H P ahırlara çevirdi bilmem ne falan diyor biliyorsunuz. Camileri ahırlara çevirdi. Tek işte tek parti yönetiminden bahsediyor ve tek parti yönetiminden geldik tek adam yönetimine. O zaman yine bir tek parti <laughs> varmış. Şimdi tek adam var. Partide yok. Tek adam. İşte bunlar da şey e, muhalif görünümlü <laughs> A K P sever adamlar. Emre Belözoğlu. Babamdan önce başkasının elini tutmamış bir annem ve benden önce kimsenin elini tutmamış bir eşim var. Şeref istiyorlarsa bizde fazlasıyla var. Adamın şeref kıstası, şerefi indirgediği nokta bu. Annesinin babasından önce birisiyle olmaması, işte tanışma, neyse, neyse yani hangi formda olursa olsun. Veya işte kendi eşinin, bir de kendi eşinden veriyor, kendisinden vermiyor örneği, babasından da vermiyor. Yani muhtemelen sen de mesela eşin senden önce kimseyle tutmuş da buluşmamış, tanışmamış neyse bir çift manasında kesin sen de hiç kimseyle böyle olmamışsındır. Hiç dokunmamışsındır, el ele buluşmamışsındır filan. Yani siz çok namuslusunuz, şereflisiniz. Bizler çok şerefsiziz, değil mi? İnsanlar boşanıyor, tekrar evleniyorlar. Yani herkesin hayatında olabilir. E, bizde de oldu, üniversitede vardı, oldu, olmadı, ilerledi.
Yani senin şeref anlayışın bu. O zaman buna göre yeryüzündeki, hadi yeryüzündekileri Türkiye Müslüman bir ülke, Türkiye'nin yüzde doksan sekizinin şerefsiz olması lazım yani. Bir tek şerefli sizsiniz. Kas kafalı herif. Ahmet Özal, kendi içimizde anketler yapıyoruz. Türkiye'yi geziyorum. Oy oranımız yüzde yirmi beşin üzerinde. Yazık ya. <laughs> Türkiye'yi yüzde yirmi beşin üzerinde oy alacağını falan zannediyor. Geçen gün kimdi o işte Muharrem İnce yüzde otuz sekiz diyordu. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan. Bilmiyorum valla Ata İttifakı diye <laughs> ittifak kurulmuş. Hangi partiler var? Hiç haberim yok. Daha ilk defa görüyorum varmış. Sinan Oğan diyor ki evvelsi gün çıktık yüzde on altılardayız diyor. Yani yüzde yirmi beş o, yüzde on altı o, yüzde otuz sekizde şey Muharrem İnce. Bitmedi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la anlaşan Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'den basın mensuplarına açıklama. Ülkenin beşinci büyük partisiyiz. <laughs> Biliyorum gülüyorsunuz. yüzde otuzun üzerinde oy potansiyelimiz var. yüzde otuz da ondan. yüzde kırkta A K P alsa, yüzde kırk beşte C H P altılı masa neyse onlar alsa. Yani yüzde yüz doksan sekizlik bir <laughs> kaçarsa hesaplayamadım. Yani yüzde yüz yetmiş sekiz mi yapıyor? Ne yapıyor işte? Öyle bir şey yapıyor yani. Türkiye'de o kadar insan oy kullanacak yani. yüzde yüz yetmiş sekizlik bir pasta. Enteresan ya. <laughs> Herkesin bir hesabı, bir kitabı var. Bir gerizekalı da bu Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu. Tek parti döneminde Cezayir Türkiye'ye iltihak etmek istedi. İsmet İnönü ilgilenmiyoruz dedi. Bugün de bizim Cezayir'de ne işimiz var diyorlar. Şimdi Cezayir nereden gündeme girdi? Hadi Libya Mibya'yı anlarım da <laughs> Cezayir ne oldu? Ha, peki Cezayir öyle demiş, Türkiye'ye katılmak istiyoruz demiş. Kaynak? Kaynak her zaman olduğu gibi götüm. Yani tek parti dönemi bin dokuz yüz ellide bitti değil mi? İşte Milli Şef dönemi ellide. Cezayir bağımsızlığını ne zaman kazandı? bin dokuz yüz altmış ikide. <laughs> Lan biraz minimum yani, minimum tarih bilin ya. Minimum yani. Bir sallarken biraz en azından biraz destekli sallayın. Evet. Şimdi biliyorsunuz deprem oldu arkadaşlar. Deprem bölgesinde e, işte polis böyle tut, yani hırsız olduğunu düşündü. Bak hırsızlık yaptığını gördü, emin olduğu da değil. Ki emin bile olsan öyle bir şey yapmaman gerekiyor. Polis olarak, ki bu senin işin değil.
Ee, döverken işte böyle o tüm nefretini işte hırsız olarak düşündüğü adamın üzerine kusarken böyle o şiddeti gördük biliyorsunuz. Ama bunlar olurken yine her zaman olduğu gibi asıl hırsızlar, biliyoruz asıl hırsızın Türkiye'de kim olduğunu. Ee, işte Kızılay mesela Ahbap'a çadır satıyor. Sonra para topluyor. Depremzedelere yardım edilmesi için insanların, vatandaşların verdiği parayı bir de satıyor. Onu da cebe atıyor. İşte asıl hırsızlar bunlar. Onlar yetmiyormuş gibi tabii artık bu işte K Y K'dır, şudur budur, bu on beş Temmuz tiyatrosundan sonra insanları tırpanladılar. İşini bilen insanlar gitti. İşte memuriyetler, şunlar bunlar, bunlar terörist dediler. Onların yerine işte hukuktur, adalettir, kolluk kuvvetleridir. Kendi adamlarını yerleştirdiler. E kendi adamlarında neler olduğunu her gün ama her gün ama her gün görüyoruz değil mi? Hırsız çıkıyorlar, ne bileyim işte tecavüzcü çıkıyorlar. Ya böyle böyle bir rezalet yok. Her gün bitmiyor bunlar. Adamın hakimi polisle teşkilat kurmuş, <laughs> uyuşturucu pazarlıyor. Yani düşünün daha nerelere kadar düşebilir. Hakim şey yapacağı adama, davası olan adamla arkadaşlar doğum günü partisi kutluyor. İşte polislerin aracında çıkan nevaleler, bilmem neler neler yani bunlar artık hatırımıza bile gelmiyor. Ee, Bircan Yıldırım bir gazeteci, onun haberinde Asrın arsızları da oldu. Hatay'da deprem alanlarında vurgun. Tokat Özel Harekat Şube Müdürlüğü ekiplerince Emek Mahallesi otuz üç on yedi sokak içerisinde durumundan şüphelenerek durdurulan Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nde görevli Komiser Yardımcısı Hasan Güven ve İstanbul işte İl e, Emniyet Müdürlüğü'nde görevli başka bir polis komiser neyse olduğu bir sivil aracı durduruyorlar arkadaşlar. Ee, yani böyle çantanın içinden altınlar, işte başka işte dolarlar, başka ülkelerin paraları, eurolar falan çıkıyor. Yani deprem bölgesinde görevliymiş bunlar. İşte deprem olunca bazı kolluk güçleri, emniyet müdürleri falan geçici olarak deprem bölgesine gönderildiler ya. Heh, işte adamlar gittikleri yerde bildiğin e, depremzedelerin ölmüş depremde veya ölmese de yani depremzede adam altınları altınları çalmış. Onlar artık paylaşmaya mı götürüyorlardı, ne oluyordu? Daha önce de de böyle şeyler çok oldu biliyorsunuz. Başka bir tane daha şurada bir haber vardı da neyse artık ona gelirsek. Devam edelim biz aşağıya doğru. Londra polisi İngiltere Başbakanı Sunak'ı tasmasız köpek gezdirdiği için uyardı. Uyardı ha, uyarıyor. Şimdi bu Sunak da, bu İngiltere Başbakanı da çok kaşınıyor ama. Geçen de buna bir ceza yazmışlardı. TikTok videosu mu ne çekiyor? Onun işte arabada emniyet kemeri olmadan arka koltukta oturuyor, emniyet kemeri yok. Ondan dolayı ona <laughs> yine bir ceza yazmışlardı. Orada işte başbakan, cumhurbaşkanı, kral, kraliçe hiç fark etmiyor. Cezayı hemen basıyorlar.
Türkiye'de ama böyle bir şey olmaz. Şimdi bak niye? Çünkü sunak tasmasız köpek gezdirdiği için. Türkiye'de hiç kimse ümmetin liderini mesela bundan dolayı uyaramaz. Çünkü ümmetin lideri bütün köpeklerini tasmalı gezdiriyor. Evet, Turizm Bakanı Ersoy. Amacımız Hatay ve Antakya'da öncelikli olarak kültür, sanat ve turizmin ön planda olduğu yeni bir hikaye oluşturmak. Hikaye. İşleri güçleri hikaye zaten. Yani yirmi yıldır hikaye anlatıyorlar, hikaye yazıyorlar. Bazen onlara oynadıkları da oluyor on beş Temmuz gibi. <laughs> Hikaye oluşturmak diyor adam ya. Uluslararası Çatı Kuruluş Kızılay'ın statüsünü değiştirmeye hazırlanıyor. Bu utanç yeter Türkiye'ye. Böyle, böyle bir şey olamaz. Şimdi Kızılay gibi, Kızılhaç gibi ülkelerin işte bu asıl ana işte yardım kuruluşları arkadaşlar. Biliyorsunuz işte bir dünyada bir çatı kuruluşa üyeler bunlar. Maraş depremlerinin ardından en çok tepki çeken kurumlardan olan Kızılay'ın da bünyesinde bulunduğu Uluslararası Kızılay ve Kızılhaç Federasyonu Kızılay'ın statüsünü değiştirmeye hazırlanıyor. Yani demişler ki siz artık ticaretle uğraşıyorsunuz. <laughs> Yani bu kriterlerde bizim çatı kurumumuzun bir parçası olamazsınız. Sizi artık çıkartacağız demişler kısacası. Yani düşün Kızılay ya, Kızılay. Kızılay'ın statüsünü değiştirmeye hazırlanıyor. Çadır satışı nedeniyle tepki çeken Kızılay statüsü değişirse on bir ticari şirketi bulunduğu için artık uluslararası platformlarda karşılıksız ve gönüllülük esasına çalışan, göre çalışan dernek olarak tanınmayacak. Bildiğin bir şirket olacak. Ülkeyi işte bakkal gibi yönetirsen olacağı bu. Togg'un fiyatı belli oldu. Kısa menzilli modeli dokuz yüz elli üç bin liradan satılacakmış. Bir de uzun menzilli modeli varmış. Bu ne demekse kısa menzilli, uzun menzilli füze mi lan bu? S dört yüz füzesi uzun, uzun menzilli. Ee, bir de bunu bir ön sipariş bu arkadaşlar. Ön sipariş. Yani bir sipariş değil. Ön sipariş. Bunun için de altmış bin lira para veriyor musun <laughs> ayrıca? dokuz yüz elli üç bin lira. Orada A K P'liler yorum yapıyor. Oo, hülo ne kadar güzel işte milli yerli arabamız bilmem ne filan. Diyor işte benim bir arkadaşım aldı diyor bir milyon yüz bin T L'ye diyor Skoda aldı filan diyor. Ulan Skoda'yı alırsın. Skoda Volkswagen Almanlar almış. O eski Skoda değil, yıllardır var olan bildiğimiz bir içine bindi. Yani binmesen bile Skoda deyince aklında bir imaj oluşuyor senin değil mi? Sağlam Volkswagen grubun. Yani neyse Renault olur, işte Fransız arabası da olsa, Alman arabası da olsa. Yani biliyorsun yani. Ulan togg ne ya? Hayatında görmediğin bir araba. Binmediğin, hiç yollarda görmemişsin. Bir çıksın bir yola. Çıksın bir üç ay, beş ay, bir sene bir. İnsanlar binsin bakalım. Bir izlenim sahibi olayım. Hayır ben dokuz yüz elli üç bin lira bağlayacak kadar salak mıyım yani? Hiç bilmediğim, görmediğim bir arabaya. Bir de ön, ön şey bu.
Ön sipariş arkadaşlar. Ön sipariş, sipariş, o sana gelecek bilmem ne filan. Bu zaten tanıttıkları araba iki <laughs> sene önce tanıttıkları arabaydı. Biliyorsunuz araba teknolojisi de çok hızlı değişen bir teknoloji. Yani iki sene önceki özellikleriyle şimdiki özellikleri veya onun sana geleceği zamandaki özellikleri aynı olmayacak, yani olmaması lazım. Her şeyleri ticaret işte adamların. <laughs> Y S K Başkanı Ahmet Yener, bağımsız milletvekili adayı olmak isteyenlerin elli beş bin beş yüz doksan sekiz T L ödemesi gerektiğini, seçmenler tarafından Cumhurbaşkanı adayı gösterilenlerin ise ödemesi gereken miktarın beş yüz elli beş bin dokuz yüz seksen T L olduğunu açıkladı. Ya bunlar hesapları, kitapları böyle yuvarlak mı yapıyorlar yani? Tamam, o da olur. Ne kadar var üzerinde? Tamam, ver onu, o da olur. Şimdi bak, milletvekili olmak için elli beş bin beş yüz doksan sekiz, Cumhurbaşkanı olmak için beş yüz elli beş bin dokuz yüz seksen, bunu nasıl bir hesap yapıyorlar ya? Hayret bir şey. Mafya lideri Alaaddin Çakıcı'nın danışmanı Ferhat Aydoğan, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin'le görüştü. Yani bir mafya babasının yanındaki bir adam, ikinci bir adam gidip Jandarma Genel Komutanı'yla nasıl yan yana gelip lan? Eskiden tamam o zamanlar Twitter, bilmem Facebook falan öyle şeyler yoktu ama yani benim rahmetli pederim öğretmendi mesela, tamam mı? Biliyorum yani o, o iklimde büyüdüm. Etrafımızda memurlar, öğretmenler falan vardı. Ya bir seçim bile olsa seçimde böyle görüş bildirirken böyle çekinirlerdi. Yapmazlardı bunu yani. Ulan şimdi bırak siyasi görüşü, <laughs> mafyayla oturup çay içiyor adamlar ya. Ya onu geçtim. Yani Türk ordusunun düştüğü rezilliği, içinde bulunduğu kepazeliği, böyle bir şey olabilir mi yani? Yani ulan hiç demiyor musun lan ben bu Alaaddin Çakıcı'nın <laughs> yanındaki adamla benim aynı karede bulunmam abestir falan diye demiyorlar işte. Çünkü artık o eşiği geçti yani. O işte farkındalık eşiği var ya bunlarda. Geçti, aman kim ne derse desin. Bu. Çünkü ülke mafya oldu yani. İşte gönderdiler o kadar insanı. <laughs> Ben yine diyorum, her zaman da diyeceğim. O kadar işini bilen insanı, işini düzgün yapan, işte taltif almış, başarılı insanları gönderdiler terörist diye. Hapse attılar. Aha yerlerine gelenler. Şimdi memnun olsunlar. kırk sekiz bin can gitti, hırsızlıktan daha fazla kişi tutuklandı. Bu nasıl adalet? Evet, elli bin kişi öldü arkadaşlar. Oradaki hırsızlıktan tutuklananların sayısı bu depremde sorumluluğu olduğu için tutuklananlardan çok daha fazla. Sorumluluğu oldu derken de işte göstermelik bir iki tane böyle müteahhit yakaladılar. O müteahhitleri yakalarken de çok tabii inceleyip sık dokudular. Şimdi bir müteahhit bizim müteahhit, <laughs> çoğu bizim müteahhit. Şimdi bizim müteahhite denk gelmesin. Yani pirincin taşını ayıklar gibi böyle Bizden olmayan, bize daha az yakın, biraz uzak olan olsa da olur ama bizden olmasın. Ona göre öyle bir iki tane tuttular işte milletin gazını almak için. Ama hiç böyle orada sorumluluğu olduğu için falan birini tutuklama bilmem ne falan soruşturma yok. Hiç öyle şeyler yok. Bugün de Sesli Gazetemizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Bir iki gün sonra tekrar görüşmek üzere. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.